Söbüçimen Yaylası, doğa harikası muhteşem menderesleri bünyesinde barındırır. Kıvrılarak boy gösteren menderesler, günün her saatinde değil, her dakikasında renk değiştirir. Ot renginden turkuaz maviye dek bütün renk tonlarında ne ararsanız var. Güneşle dans eden menderes kıvrımları, farklı bakı konumlarında çok değişik doğal efektler sunar. Yani fotoğrafa veya videoya efekt eklemeye gerek yok. Bir akarsuda mendereslerin artması, bu akarsuyun yatak eğiminde azalma, uzunluğunda artma, hızında azalma, aşındırma gücünde azalma ile açıklanabilir. Menderes, akarsuların eğimin azaldığı yerlerde büklümler yapması ile oluşan şekillerdir. Menderesler genellikle S harfine benzerler. Genelde iki kıyıdan aynı uzaklıkta bulunan akarsuyun hız çizgisi, menderes hareketleri nedeniyle bir kıyıdan ötekine yer değiştirir. Yemyeşil çayırlarla bezenmiş, toprak erozyonu olmayan muhteşem güzellikte akan menderes. Karşı yamaçtaki karların yansısıyla sayısız renk cümbüşü, hey doğa ana, sen ne endamlar yaratıyorsun, nelere kadirsin. Söbüçimen, Doğa Ana'nın Mayıs ayındaki hiçbir yaşama nasip olmayan olağanüstü cömertliğini burada yaşayan yörüklere sunmuştur. Su kaynakları etrafında ve tüm sahada Torosların endamlı güzelliği burayı özene bezene süslemiş, tüm güzelliğini buraya vermiştir. Çayırlarda koyunlar ve keçiler otluyorlar. Büklümün hız çizgisi tarafından yalanan kıyısı aşınır, geriler ve küçük bir falez haline gelir. Sonuçta bu kıyı iç bükey şekil alır. Ancak hemen karşısındaki hız çizgisinin uzağında kalan kıyı, diğer kıyının aksine birikme alanı olduğundan dış bükey şekil alır. Bu olaylar sonucu menderesler sabit şekiller olmayıp yer değiştirirler ve yana doğru kayarak vadi tabanlarının kıyı ve delta ovalarının genişlemesine imkan verirler.
Bu hareketlerin diğer bir sonucu olarak iki büklüm arasındaki menderes sapı zamanla gitgide incelerek kopabilir. Söbüçimen Yaylası'nda, akarsularda, geniş tabanlarda, ovalarda ve deltalarda oluşan ve kolayca yer değiştiren tip, serbest ve kısmen de akarsu vadisinin de menderes hareketleri meydana getirdiği gömük menderes tipi mevcuttur. Yaylanın ovalık vadi tabanı eğilimi azaldığı için kıvrılarak akan menderesler iç açıcı güzelliktedir. Aşındırma ve biriktirme yavaş seyrediyor. Bu kıvrımlar zaman içinde daha da genişlemeye devam edecektir. Sahadaki mendereslerde yana aşındırma pek fazla olmadığından hızlı yatak değişimi yoktur. Yayla menderesleri aşınım ve birikim faaliyetini aynı anda yapar durumdadır. Bu durum ilginç güzel görselleri de ihtiva ediyor.